Efendim merhaba. İyi günler diliyorum. Yine beraberiz inşallah. Ortalık erken seçim naralarıyla inliyor. Her ne kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bey Haziran 2023, Haziran 2023 dese de bunların ikna olacağı bir şey de yok. Çok ilginç. Dün yeni CHP'nin Genel Başkanı Dersim Kemal Bey erken seçimi referanduma götürelim diyor. Erken seçimi referanduma götürelim. 2023'e kadar halkın, milli iradenin seçtiği bir iktidar, bir hükümet var. Ve durmadan CHP ve şürekası, işte İp'in topuklusu, Dersimli Kemal, Sergo Ahmet, Babacan, efendim, SP'nin Karamollaoğlu'su, erken seçim, erken seçimde yırtınıyorlardı. Bütün dertleri hükümeti düşürmek, Cumhur İttifakı'nı bozmak ve Erdoğan'ı indirmek olduğu anlaşılıyor. Bunların derdi millet, fakirlik, fukaralık, zam, zulüm falan filan değil. Bunların tek derdi bu hükümetten kurtulmak. Ne milletin işsizliği, güçsüzlüğü, aş, iş umurlarında, ne devletin durumu, ne milli savunmamızın hali umurlarında değil. Adam diyor ki kalkalım, erken seçimi referanduma götürelim. Ve adam referandum dediğin milyarlara mal oluyor. Hani 3 liradan 5 liranın peşine düşüp duruyordunuz ya. Algı operasyonlarına yönelmiştiniz, ona buna laf atıyordunuz ya. İşte ondan dolayı olmadık şeyler söylüyordunuz ya. Peki bu kadar mı halkın durumu, ekonomisi, fakirliği, fukaralığı, işsizliği gözünün önündeyse niye referandum istiyorsunuz? Sayın Dersimli Kemal, Sayın İp'in Topuklusu, Serok Ahmet, diğerleri, mecliste kimler varsa buyurun istifa edin. Halka mı gideceksiniz, millete mi gideceksiniz? Gidin bir görelim.
Gücünüz yetiyorsa, gözünüz kesiyorsa, yüreğiniz varsa buyurun. Nereye varacaksınız? Siz eski günlerde gibi sanıyorsunuz galiba kendinizi. Beyler, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle idare ediliyorsunuz. Başbakanlıkla idare edilmiyorsunuz. Parlamenter sistemle idare edilmiyorsunuz. Geçin onları, geçin. Geçin. Efendim neymiş? Referanduma gidecekmiş. Vay be. Hadi buyurun. Gücünüz varsa, sayınız yetiyorsa, mecliste efleniyorsanız buyurun. Bu yeni CHP'li Dersimli Kemal Bey'in bir papağanı var. Özgür Özel. Bir hükümetin bir bakanına kanun teklifi vermek ve bir kanunu çıkarmak isteyen bir bakanına diyor ki sizin mecliste kanun teklifi verme yetkiniz yok. Vay be. Niye? Sivil olduğu için. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yemin eden kim? O bakan. Milletten %52 oy alıp gelen kim? Erdoğan. O bakan kim? Erdoğan'ın atadığı bakan. Sivil. Neymiş? Sayın Bakan'ın Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi verme yetkisi yokmuş. Vay be! Hangi anayasada yazıyor bu? İnönü devrinde, Ecevit devrinde, Baykal devrinde, dışarıdan kabinelere, başbakanlık sisteminde, parlamenter sisteminde, kabinelere aldığınız sivil bakanlar bütçe yapmadı mı? Yaptı. Teklif vermedi mi? Verdi. Kararname çıkarmadı mı? Çıkardı. Kanun çıkarmadı mı? Çıkardı. Siz neyin iddiasındasınız? Neyin iddiasındasınız? Bugünlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya saldırmak, onun sırtından bir şeyler nemalanmak moda ya.
Bu yeni CHP'nin genel başkanı Dersimli Kemal Bey, Süleyman Soylu'ya dava açmış. Açabilir, hakkıdır. Hukuk devletiyiz biz. Siz de açarsınız, o da açar, o da açar. Var tabii. Açabilirsiniz. Ama o kadar densizce bir tavırla izah ediyor ki bunu. 10 kuruşluk bir dava açtım diyor. Tazminat davası belli ki. Çünkü diyor değeri o kadar. Bunların artık ar damarları çatlamış. Bunların artık devletle hiçbir bağları kalmamış. Milli hiçbir hasletleri kalmamış. Devlet adabı kalmamış. Bir memleketin, bir ülkenin, bir devletin İçişleri Bakanı'na mafyayla, eşkıyayla, çeteyle, PKK'yla, namussuzla, arsızla, uğursuzla uğraşan İçişleri Bakanı'na, polisin ve jandarmanın, valinin ve kaymakamların bağlı olduğu İçişleri Bakanı'na değeri o kadar diyor. Bu hukuk mücadelesi güya. Açtığı bir dava için söylüyor bunu. Değer o kadarmış. 10 kuruş. Bu nasıl bir izandır? Bu nasıl bir kafadır? Bu nasıl bir husumettir, hasımlıktır anlamıyorum. Anlamak mümkün değil. Üzülüyorsunuz ama verecek şeyiniz yok. Efendim 27 Mayıs'ı geçirdik. 28 Mayıs'ı geçirdik. Dün 29 Mayıs'ı kutladık. Bir gün önce Taksim Camii'ni açtılar. Dün Çamlıca'da yapılan anıtvari o meşhur 550 küsur metrelik kuleyi açtılar. Bunlar devletimiz için gurur vesilesi, şeref duyulacak şeyler, gurur kaynakları. Fakat bu zillet tayfası, bu istemezükçü kafa, hani köprü istemeyiz, köprüyü sattırmayız, kanal yaptırmayız, baraj yaptırmayız, altın aratmayız, şunu yaptırmayız, bunu yaptırmayız kafası var ya. O kafaya eklenen ipin topuklusu hanımefendi bir ara demişti ki 15 Temmuz'da başbakan olacağım. 15 Temmuz'u gördük. Belli ki bir hesapları vardı, tutmadı. Türk milleti, asil Türk milleti karşılarına dikildi.
Sonra Tayyip Bey demişti ki Ayasofya'yı açamazlar. Ayasofya ibadete açıldı. Çıt yok. Morarmak, kararmak, utanmak yok. Taksim Camisi ile ilgili şeyler söz konusu olunca hatırlıyorum. Cami bunların cami derdi cami falan değil, müteahhitlerine AVM yapacaklar demişti. Dün Taksim Camii dualarla açıldı. Bu bayan, bu hanımefendi sözde utanacak mı acaba? Bu söyledikleri için. O güzel abideyi Taksim Meydanı'nda gördükçe utanacak. Bunlar utanmazlar. Bunlar artık İkizdere'de bir kadına, bir hemcinsine ha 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 diyecek kadar raydan çıkmış insanlar. Bunların siyasi ahlakları, hiçbir şeyleri kalmamış. Sadece ikballerini ve koltuklarını düşünür olmuşlar. Biri halka götürelim, referanduma götürelim erken seçimi diyor. Hem battık, bittik, öldük, yandık diye bağırıyorlar. Hem de milyarlarca lira harcanacak referanduma gidiyorlar. Bir sene, iki sene için. Bu kadar mı aceleniz var? 6 ay içinde diyorsun. 6 ay içinde ne olacak? Dersimli Kemal Bey ne olacak? Bir yerden bir icazet mi bekliyorsunuz? O meşhur dostlarınız, bunak Biden'larınız, şunlarınız, bunlarınız imdadınıza yetişecekler. İçeride yeni bir geziler, şunlar bunlar mı tezgahlamaya çalışıyorsunuz? Ne olacak? 6 ay sonra ne olacak? Neyiniz var 6 ay sonra? 15 Temmuz'da da aynı şeyleri, aynı teraneleri. Beyler, o devirler geçti. Hani derler ya, geçti borun pazarı, sur eşeğinin iyi diye. O devirler geçti. Bu millet sizin küçük yaygaralarınıza, sosyal medyadan algı operasyonlarınıza pes etmeyecek, etmeyeceğiz. Bunu kafanıza koyun. Bunu aklınıza yazın. Ne kadar güzel o Çamlıca'daki kule. Orası böyle bir mezbelelik halindeydi. Hep her yerde demirden abuk sabuk, o tepeye yakışmayan, o Çamlıca'ya yakışmayan antenler, bilmem neler, kuleler, şunlar. Hepsi temizlendi. Estetik, şık, teknik, mükemmel bir kule yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şanına, şöhretine yakışan bir kule. Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan.
Bu zırt pırt oraya buraya devşirilen Levent diye bir adam var. Gazeteci olduğunu söylüyor. Diyor ki bu kule için tamam yaptınız, bundan ne hayır bekliyorsunuz diyor. Kafa bu. Bundan ne hayır bekliyorsunuz? Kafa bu. Bu kafa. Bu kafa o kafa. İstemezlikçi kafa. Yaptırmayız, ettirmeyiz, yıkarız, yakarız. Gelirsek sizin her şeyinize el koyarız. Gelirsek paranızı ödemeyiz. Gelirsek mallarınıza el koyarız. Bu kafa. Ve bu yüzden 70 senedir gelemiyorlar. Türk milletini saf sanıyorlar. Türk milletinin bütün sosyal medya algılarını kandıklarını sanıyorlar. Aldanıyorlar. Aldanıyorlar. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.